Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine basit bir iskonto hesaplama, aynı zamanda ara lookup fonksiyonunun kullanımını göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok kullandığımız bir fonksiyon değil ama bir gün bir alternatif işlemde işinize yarayabilir. Bakınız burada tablomda tiplerine göre farklı iskontoların uygulandığı ve böyle bir paraya bu iskontoyu uygulayacağız tiplerine göre. Bakınız ara fonksiyonu diyorum arkadaşlar. Bir değer aranacak o tipi. Bakın burada şöyle bir kullanımımız var. Nerede aranacak, ne döndürülecek? Bunlar sıralı olacak. Yani bu taraf sıralı olacak. F4 burada aranacak. Bunlar döndürülecek. Evet, oradaki farklı oranlar olabilir arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi bize gelen oranı da tabii neyle çarpmamız lazım? Bununla çarpmamız lazım. Böylelikle bize tiplerine göre iskonto hesaplamış olduk arkadaşlar.